Alfa kuşağı. Biliyorsunuz herhalde değil mi? Alfa kuşağı şimdi alfa kuşağı Z kuşağından sonra gelen kuşak, kristal kuşak olan da biliyor aslında. Ne alfa ise artık ibrişim kuşak. <laughs> Neyse. Ben de alfa kuşağıyım da yani aslında alfa kuşağı yani alfa kuşağındaki insanların çoğunluğu gibi değilim yani. Diğer öteki kısımdayım. Yani alfa kuşağı deyince aklımıza ne gelir? Sürekli tablete bakan böyle. Böyle tablete bakan çocuklar gelir değil mi? İşte veya bilgisayara, telefona sürekli shorts izlerler. Mesela Poppy Playtime izlerler. Hatta bu Poppy Playtime ile alakalı bir şey var bu. Alfa kuşağı ile alakalı hatta. Bizim Necmi abi var. Necmi abinin bir tane oğlu var, Muzaffer. İşte diyorum işte bir gün misafirliğe gitmiştik onlara. Diyorum Necmi abi ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Muzaffer ne yapıyor dedim. İşte Necmi abi biraz onun bir sorunu var işte. Dedi ki o düz düşünüyor. Muzaffer ne yapıyor dedim. O da dedi ki işte içeride oyun oynuyor dedi. Yani şey diyeceğine iyi nasıl olsun diyeceğine içeride oyun oynuyor dedi. O da bir değişik olmuş herhalde <laughs> Muzaffer'den. Muzaffer de biraz mal bir çocuk. Neyse. Diyorum işte Necmi abiye o hep böyle oyun mu oynar diyor. Evet ya o çok oyun oynar diyor. Ben de bakayım belki güzel bir oyun oynuyordur dedim. Yararlı bir oyun oynuyordur dedim. Gittim içeri. Muzaffer ne yapıyorsun dedim. Böyle, kafasını kaldırma oynuyor işte. Şöyle. Neyse. Dedim yine Muzaffer ne yapıyorsun? İyi misin abicim dedim. O da işte dur şu an olmaz dedi böyle. Oynuyordu, bir şeyler yapıyordu. Bir baktım Poppy Playtime oynuyormuş. Sonra işte dedim ki ne oynuyorsun dedim. Pop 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 Playtime dedi. Pop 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 Playtime dedi. İşte ben dedim ha tamam anladım dedim. Sonra işte oyunu izlemeye başladım. Güzel de oynuyordu. Sonra bir ara öldü oyunda. Böyle yaptı hadi hadi öldü. Sonra işte gitti içeriden annesinin telefonu çantasında aldı hemen hırt diye. Oradan bir tane işte bir kanal açtı böyle. Bir velet kanalı. Genelde analizlerine baktım kanalın. Genelde 6 yaş kitlesi, 5-6 yaş kitlesi izlemiş. Poppy Playtime çekiyor habire. İşte baktım. Şimdi çocuk çok iyi düşünmüş. Video ile oyunu aynı anda açıyor ve videoda yaptıklarını oyunda da yapıyor. Hani kafaya bakar mısınız şimdi? Walkthrough'dan açıyorsun, oradan da oynuyorsun. Yani benim hiç aklıma gelmezdi böyle bir şey. Sonra da gidiyor işte arkadaşlarına şey var. Ersin var. Ersin'e gösteriyor. Bak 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 nasıl yaptım, bak oyunu bitirdim diyor. Ya, o yani bir kısmına geldi, orada oyunu bitirdi sanıyor. Şeytan. Neyse.
Gidiyorum yine Necim abinin yanına. Necim abi diyorum, ben bu Muzaffer ne oynadığını biliyor mu dedim. Sen ona bu oyun işte ona izin veriyor mu dedim o oyunu oynamasına. O da dedi ki ha evet ya, Pop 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 Playtime diye Playtime diye bir şey oynuyormuş dedi. Şey yapıyormuş oyunda. <laughs> Bir tane oyuncak varmış, oyuncakla oynuyormuş dedi. Sonra ben de sustum yine de tamam. Çocuk Muzaffer ağlamasın yoksa oyunu yasaklarsa babası ona ağlayacak. Tamam, sustum. Tamam öyle olsun dedim. <laughs> Gittim. Muzaffer'i hala aynı oyunu oynuyor. Harıl harıl. Ersin de yanına gelmiş şöyle bakıyor. Hadi hadi. O da Muzaffer de Ersin'e bulaştırmış hastalığını. Neyse yine Necim abi gittim. Dedim ki işte Necim abi dedim. Şimdi ya, yalan olmasın da bu oyun şimdi buna göre o uygun olmasın dedim. Yani mesela bu davranışı etkiliyor mu sizce? Yaramaz bir çocuk mu Muzaffer dedim. Şimdi benim yanımda öyle misafirler gelince annem gibi olur yani. İşte misafirler gelince sakin oluyor çocuk. Misafirler gelince öyle sürekli işte yaramaz oluyor. Bazen tam tersi oluyor ama Muzaffer öyle bir çocuk. Şimdi işte diyorum bu misafirler gelince böyle çok yaramazlık yapıyor mu? Böyle saçma sapan hareketler yapıyor mu dedim. O da o yapmaz mı dedi. Ya yapar, çok yapar dedi. Diyor ki işte şimdi o birinci sınıfa gidiyor. 5 yaşında mıydı? 6 yaşında işte, 6 yaşında birinci sınıfa gidiyor. İşte birinci sınıftakiler de kafa biraz mal olduğu için mesela şey çiziyormuş. O Hacı Vaci'yi çiziyormuş. Sonra da işte ikisinden delik açıp böyle ip bağlayıp böyle maske takıp herkesi korkutuyormuş böyle. <laughs> Böyle bir de Hacı Vacı hani böyle vak diye atlıyor ya böyle. Böyle dövüyor adamı. İşte o yüzden o da bir şey olmaz manasıyla düşünerek işte çocukları dövüyormuş. O bir tane çocuğun işte gözü, burnu falan böyle bir yerleri morarmış işte, böyle kanamış. Bir tanesi <laughs> merdivenden itmiş Muzaffer. Ulan dedim, nasıl yapıyorsun bunları ya? Nasıl düşünemezsin öyle bir şey olunca, 6 yaşındasın sen dedim. Neyse işte o yüzden 2 hafta uzaklaştırma falan almış. Disiplin gitmiş. İşte diyor nereden öğrendim bunları bilmiyorum diyor. Ben de tamam Necim abi, ben onu halledeceğim dedim. Gittim Muzaffer'in yanına. Abicim, Muzaffer abicim, sen bir bana telefonu verir misin dedim. Bir telefonuna bakabilir miyim dedim. Önce böyle bir hayır vermeyeceğim dedim. Hadi, tamam o zaman annenin telefonunu ver dedim. Verdi. Sonra işte telefonda YouTube'da aynı hesap ya. YouTube'a girdim.
İşte arama geçmişine ve önceden izlenen videolara baktım. Önceden izlenen videolarda işte az çok böyle babasının izlediği videolar var. Konuşanlar falan izliyormuş herhalde o da. İşte onun yani 5 tane vardı o konuşanlardan, tamam mı? Onun dışında 25-30 suratı bilmiyorum, o kadar tanesi Muzaffer'in izlediği videolardan. Yani zaten bakınca anlıyorsun. Bakıyorum işte böyle Tence Tence mahallemize geldi. <laughs> Tence Tence mahallemize geldi gibi videolar izlemiş. Yani böyle Tence bir tane çocuk var ya. İşte bir de şey izlemiş böyle işte Poppy Playtime yine nasıl oynanır? Poppy Playtime Walkthrough falan. Evet ve bir de bir tane kanal vardı. Böyle böyle sürekli böyle yapıyordu böyle. Herhalde pratik oyun muydu? Yok ya, o Poppy Playtime oynuyor muydu? Neyse işte bir kanal. Salla gitsin. O kanal işte o kanalın sürekli o kanalın videolarını izliyor. Ben de o kanal acaba mantıklı bir videosu var mıdır diye girdim. <sighs> Açıklamasında 6 yaş kitlesi bu kanalı izleyebilir yazıyor. Ben senin yerinde olsam bak oradan o kanalın sesini. Ben senin yerinde olsam öyle bir şey hayatta yazmazdım. Yani <laughs> komik bir şey ya. Ya güldürücülere koysan gülerler. Çok gülerler valla. İşte videolarına baktım. Short videosu daha fazlaydı. Ağırlıklı short videosu vardı. Short videolarına baktım. Short videolarında genelde işte prim kasma videoları var yani. Mesela Allah'tan prim kasma, anneden prim kasma. Yani prim kasmak şöyle şimdi mesela diyor ki işte bir tane bu çok üzücü bir video falan filan işte. Bir de gerçekten üzücü video. Üstüne de işte daha çok duygu sömürüsü olsun diye Allah'ını seviyorsan abone ol, like at, yorum at gibi prim kasma taktikleri yapmış. Baktım <laughs> Muzaffer de o videoyu hemen beğenmiş, böyle yorum yazmış. Kalp atmış. Hatta abone olmuş kanala. İşte ben gizlice onların like'larını, abonelerini geri çekeyim dedim. O bildirimleri falan. Hemen çektim. Sonra işte telefonu geri verdim Muzaffer'e. Al Muzaffer dedim. Sonra da baktı o kanalı yine açtı herhalde. Sonra dedi ki bunun like'larını kim sildi dedi. Çarpacağız dedi. <laughs> Sonra da işte Allah'ı seviyorsan, hani o dedim ya, Allah'ı seviyorsan abone ol, like at. İşte ona kanmış. Ben onun like'ını çektim diye <laughs> sinirlendi. Tekrar like'ları hepsini bastı, abone oldu, yorum attı falan. Sonra ben de sinirlendim. Oğlum bu primcilere inanmayın dedim ya.
Hani ben alfa kuşağı olmama rağmen böyle şeylere bazen bazen değil hatta hiç inanmıyorum yani. Böyle bir prim kasma taktiği yani çok saçma bir şey. Mesela şey hatta o telefonunu aldım, annesinin telefonunu aldığımda bir de klasördeki oyunlara baktım. Oyun klasörünün genelde en üst kısma veya en alt kısma koymuş ki babası görmesin yani, akla bak. Hatta çift bölümlü bir klasörü en arka kısmına koymuş ki babası hiç bulamasın yani. Böyle bir akıl yok abi. <laughs> Sen yani şimdi oyunlarda niye babası bulmasın? Çünkü oyunlar çok saçma. Mesela bir tanesini acayip gizli bir yere saklamış. Yani bir tane hani yabancı sitelerden gelen e-mailler tehlikeli olabildiği düşünüldüğünde bir tane uygulamaya atılıyor ya, orada bekletiliyor. Güven korumalı site. İşte oraya uygulamaları koymuş. Sonra da işte babası içeri gittiğinde hemen o oyunu açıyor, o oyunları oynuyor. Babası içeri geldiğinde başka bir oyun açıyor. Gerçi o açtığı başka oyun da saçma yani. Ben olsam oynamazdım. Neyse işte alfa kuşağı böyle bir şey abi. Yani alfa kuşağından mal bir nesil çıkacağı çok belli de. Sadece küçük kişiler yani 2014'te doğanlar şanslı veya 2014, 2015. 2015'te çok şanslı değil. Alfa kuşağının yarısı yani 2009 ve 2014 kısmı şanslı. Çünkü onlar böyle şeyleri idrak edebilecek yaşta şu an. Ama 2015 ve 2024'te telefonu hemen eline alan yani <laughs> mesela şey gibi çocuk doğuyor, tamam mı mesela? Çocuk annenin karnında, çocuk böyle doğar doğmaz böyle bir böyle çıkıyor ıslak ıslak. Diyor ki iPad'in şifresi kaç? <laughs> Neyse. Yani öyle bir şey. Küçük yani 2015 civarında doğanlar teknoloji daha gelişmiş bir çağda doğduğu için yani böyle bir şeye maruz kalacakları çok normal. Zaten Muzaffer de 2019 doğumlu falan herhalde. Yok, 2000, 2017, evet. Neyse. Diyecek bir şeyim yok.